Evet, görüntüler Türkiye'de arkadaşlar, kendi kurduğu teleferik e, sistemiyle otuz beş yıldır dağları aşıyor arkadaşlar bu amcamız. Görüntüler e, Karadeniz'de olması lazım. Tam olarak nerede olduğunu yazmıyor. Araştırdım. Bulamadım maalesef. Karadeniz tarafında olabilir. Bu amcamız biniyor böyle arkadaşlar. otuz beş yıldır da arkadaşlar böyle gidip geliyor işte karşı tarafa. Yani dağlar da çok yüksek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olmazsa olmaz yani bu. Gerçekten olmazsa olmazı. Evet, abimiz yukarı doğru çıktı. Evine geliyor. <laughs> Vallahi güzel bir sistem, helal olsun ya. Bravo amcamıza, bravo.